Antalya Milletvekili Sayın Kemal Bülbül. Buyurun Sayın Bülbül.
Teşekkürler Sayın Başkan. Genel kurula saygılar sunuyorum. Dün akşam geç saatlerde genel kurul bitti. Bir taksiye bindim, eve gideceğim. Sevgili Saruhan Oluç Başkanım. Şeyi açtım, interneti. Bu Merkez Bankası Başkan Yardımcıları görevden alınmış ya. Onu görürce gayri ihtiyarı aa dedim. Taksici dedi ki ne oldu abi? Dedim ya bu Merkez Bankası Başkanı yardımcılarını görevden almışlar. Ya dedi ben öğrendim hala bunları öğrenemedi dedi. Neyi öğrendin dedim. E, sesini etmeyeceksin, yerinde oturacaksın, ne söylenirse onu yapacaksın dedi. Şimdi Kemal Sunal'ın Şark Bülbülü filmini hatırlıyor musunuz? Hani bir patron var, ikide bir krize giriyor, mazlumu getirin. Mazlumu getiriyorlar, dayaktan perişan ediyor. Bu sefer Şaban'ı getirin, Şaban'ı getiriyorlar, Şaban karşılık veriyor. Bu Merkez Bankası müdürünün hali ona dönüştü. Cumhurbaşkanı krize getiriyor, Merkez Bankası'nın müdürünü getirin. Getiriyorlar, sille tokat dışarıya, bir tane müdür daha, müdür dayanmıyor. Böyle bir vakayla karşı karşıya şimdi. Efendim, e, kanunun elli yedinci maddesi üzerinde konuşmak üzere söz aldım. E, bu vesileyle biraz kendi vergi politikamızdan söz etmem gerektiği kanısındayım. Adaletsiz ve vicdansız vergi politikalarına, vergi yüküne ve vergi yapısına H D P olarak temelden itiraz ediyoruz. Türkiye'de vergi gelirini artırmak, vergi yükünün dağılımında adaleti sağlamak, herkesin vergiye katılımını sağlamak için vergi tabanını genişletmek gerekmektedir. Az kazanandan az, çok kazanandan çok. Kanun görüşülmeye başlayalı sanırım kırk kere söylenmiştir. kırk birinciyi de ben söyleyeyim, belki olur, batıl inancım yok ama vergi alınmalıdır. Bu anlamda vergi sistemi tarafsız, adil ve uygulanabilir, kimseye ayrımcılık sağlamayan bir nitelik taşımalıdır. Vergi sadece mali amaçlı değil, ekonomik, sosyal ve siyasi amaçların da gerçekleştirilmesine uygun olmalıdır. Vergi kanunlarının adaleti sağlamaya yönelik basit, sade ve anlaşılır bir metne dönüştürülmesi gerekir. Çağdaş hukuk normlarına uygun, mükellef haklarına saygılı, vergi tabanını genişleten ve kayıt dışı ekonomiyle mücadele eden bir nitelik taşıması gerekir. Türkiye'de vergi adaletini bozan temel olaylardan birisi de kayıt dışı ekonomidir. Genellik, genellik ilkesi vergi adaletinin temel ve vazgeçilmez bir ilkesidir.
Türkiye'de vergi vermesi gereken fakat vergi vermeyenleri de tıpkı emeğiyle geçinen yurttaşlar gibi vergi mükellefi yapmak gerekir. Bu şekilde vergi tabanının genişletilmesi mümkün olabilecektir. Muhtemelen dinleyenler diyecek ki nerede mümkün değil, sen hayali şeylerden söz ediyorsun diyecekler. Ama biz bunu yapacağız. Gelir vergisinin büyük bir kısmı ücretli kesim tarafından ödenmekte. Ücretli çalışanlardan alınan yüksek vergi oranları kesinlikle düşürülmeli. Gelir dağılımında adaleti sağlayacak iktisadi ve vergileme politikaları uygulanmalı. Emekçi ve yoksul sınıf üzerinden vergi yükü azaltılmalı. Vergi harcayandan değil kazanandan alınmalı. Asgari ücretten gelir ve damga vergisi dahil hiçbir vergi alınmamalı. Vergilendirme beyan esası uygulandığından vergi matrahı mükellefler tarafından bilinmemektedir. Vergi kaçakçılığının önlenmesi ve gerçek tutarların beyan edilmesi için vergi güvenlik Vergi güvenlik önlemleri alınmalı, servet artışlarıyla matrah ilişkisi kurulmalıdır. Servet artışlarının kaynağı sorulmalıdır. Muafiyet ve istisnalar kaldırılmalıdır. Asgari ücretle çalışanların stopaj usulü kesinti yapılırken az, e, ticari ve diğer kazançları elde edenlere muafiyet ve istisnalar uygulanmakta. Bu vergilendirme adalet ilkesini zedelendirme, zedelemektedir. En az geçim indirimi tutarları sembolik olmaktan çıkarılmalı, modern ve sosyal amaca hizmet eden bir nitelik kazandırılmalıdır. Ücret geliri, gelirleri üzerindeki vergi yükü azaltılmalı, servet ve sermaye gelirinden emek gelirine göre daha çok vergi alınmalıdır. Vergi sisteminde dolaylı vergiler ağır basmaktadır. Dolaylı vergiler düşük gelirli sınıflar üzerinde yoğunlaştırılmış ve üst gelir grupları ile alt gelir grupları aynı oranda dolaylı vergi ödemektedir. Bu olumsuz etkiyi gidermek için dolaysız vergilerin vergi hasılatı içinde payı yükseltilmelidir. Rant gelirleri kesinlikle vergilendirilmelidir. Vergi afları rasyonel temelde ve düzenli öde, düzenli vergi ödeyen
Tamamlayalım Sayın Bülbül.
<clears throat> cezalandırmayan bir şekilde yapılmalıdır. Cumhuriyet tarihi boyunca yapılan otuz altı adet vergi affının on tanesi on dokuz yıllık iktidarının sürecinde yapılmış ve bu vergi affıyla kimler affedilmiş? Affedilen vergi ile e, yurt dışına kaçırılan para arasında nasıl bir ilişki vardır? Affedilenler arasında, affedersiniz, şu biraz önce dün ismini saydığımız o holdingler, Kolinler, Cengizler var mıdır? Onu da hesaplamak gerektiği kanısındayız. Alt gelir gruplarının temel ihtiyaçları vergi politikaları aracılığıyla sübvanse edilmeli. Uzlaşma komisyonları yeniden yapılandırmalı. Büyük firmaların neredeyse vergilerinin tamamını silen e, yapılar olmaktan çıkarılmalıdır. Vergi ombudsmanlığı kurumu oluşturulmalıdır.